Yurdu olduğunu, erkek yurdu olduğunu, A blok, B blok bilmiyoruz.
Çünkü Türkiye gibi orospu çocuğu bir devlette okul okumuyoruz. Bu kadar basit.
Bize söylenmedi. Burası kız yurdu. Bazanın altına bakmayın. Zaten kimse de bakmıyor. Furkan
Oda numaramızı zaten söyledik. Eğer video almışsanız alabilirsiniz ve biz sizin hiçbir şekilde...
Ben size küfür eden kişi ben söyleyeyim. Ben de hepinize küfür eden kişi 430 Mehmet Nuri M'ye gidin. Gidin Erdoğan'a kadar yolunuz var. Hadi. Bu kadar basit.
Kankam sakin ol.
Ben korkmuyorum aga. Ben yurt dışı vatandaşı. Etsin.
Ya gerek yok.
Aga etsin.
Aga gerek yok.
Aga boş yapmasınlar o zaman.
Ha, gerek yok. Sosyal
Amına kodum yerine bize iki haftada karantina.
Sosyal medya ne bekliyorsun ki? Aa, babam konuşuyor. Gerek yok. Oda numarası ne? Ne yapacaksın? Geleceğim mi?
Yani.
Oda boş gel. 4 kişi oda var. Tek
Öğrenilen ve haklarında gözaltı kararı verilen Mehmet Nuri M, MKK ve MY isimli gençlerin kan örnekleri alınarak koronavirüs testi yapılması için İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gönderildi. Yapılan testlerin negatif çıkması üzerine özel kıyafetlerle yurda giren polis ekipleri 3 genci kelepçeleyerek gözaltına aldı.
Neden yaptınız?
Bir. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hadi hızlı koş. Hızlı koş. Hızlı.
Arkaya doğru, arkaya. Evet, şahısları görüyorsunuz.
Geç arkaya. Geç geç. Hızlı. Geç tamam. Bir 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 bir. Bir yanına bir.
Öğrenciler ifadeleri alınmak üzere Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Öğrencilerin gözaltına alınarak yurttan çıkarıldıkları sırada yurtta karantinada bulunan diğer öğrenci ve vatandaşlar büyük tepki gösterdi. Yurtların pencerelerine çıkan vatandaşlar "Ne mutlu Türk'üm diyene" sloganı atarak uzun süre ıslıklı ve alkışlı protesto yaptı.
Türk bayrağına küfür ediyor. Türk polisine küfür ediyor.
Anam avradım olsun, kellesini almazsa. Kellesini alıp yapmazsam anam avradım olsun.
Hainlik yapanın da amına koyayım.
Sen de o kadar öyle gelip yabancılar varsa iftira edecek. Kellesini keseceğim.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Burada adisin! Hadi hadi. Hadi hızlı hızlı hızlı. Tamam korkma. Hadi. Gir. Gir.
Tarafa geç.